Şef olacağız beraber.
Ne?
Evet.
Şef olacağız.
Oluyoruz.
Al.
Neşeli Şef'in dükkanı. Açıyorum.
Aç.
Açıyorum ve açıyorum.
Ay ne çıkacak acaba? Aç. Hadi.
Hadi ve pk xd başlıyor.
Ay ne çıkacak acaba?
Bugün PK XD'de Neşeli ile beraber şef olacağız arkadaşlar. Ve yeni gelen özel pet yumurtasından açacağım. İçinden kartopunun çıkma olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Umarım kartopu çıkar. Abone olduysa, like atıldıysa hemen başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Merhaba.
Merhaba Neşeli, ne haber?
İyi senden.
İyi, az önce üstünden atladım. Bak yine atladım.
Evet ya, atlama be. Boyum küçük kalır.
Bak yine. <laughs>
Boyum uzamaz, yapma.
Ne alaka Neşeli?
Bugün ne yapacağız ya? Niye beni çıkardın?
Bugün şef olacağız beraber.
Ne?
Evet.
Şef mi?
Şef olacağız.
Özgü. Benim bir hayalim vardı biliyor musun?
Ne Neşeli, bana hiç söylemedin.
Ay kimseye söylemedim ya. Restoran açmak.
Sen.
Evet, ben yemek yapma...
<laughs> Ay, Allah ya.
Ne be? Ne gülüyorsun be?
Kadın gibi yemek yapmayı mı seviyorsun? Sen erkeksin, erkek.
Tamam. Şeflerin %90'ı erkek canım.
Ay o zaman.
Bunu da hatırlatırım ha. Hadi olalım olalım.
Hadi.
Hadi nasıl olacak?
Yalnız kötü bir haberim var.
Ne?
Sana göre yok.
Olsun ya. Ben yemek falan pişiririm.
Az.
Neşeli şef.
Ne meraklı çıktı yemek yapmaya ya.
Ay bu mu?
Şef paketi.
Ay çok güzel.
<laughs>
Bu ne?
Bu.
Kuş da mı var üstünde?
Evet.
Kuşuyla beraber mi veriyorlar?
Evet, alıyorum.
Ne? Al bakalım.
Alıyorum.
Şef olacağız.
Alıyoruz.
Al.
Aldım. Ve yaşasın.
Vay çok güzel.
Oy, çok tatlı ayakkabı.
Bakayım neler çıktı ya. Vay önlüklü şey çıkmış üst.
Aa. Evet, çok güzel Neşeli ya. Giymek için sabırsızlanıyorum.
Çok güzel restorantı da var Özgü.
Evet. Bak şimdi ben ne yapacağım?
Aa karpuz çıktı.
Bayağı bir şey çıktı, baksana, bitmiyor.
Vay bu çok güzelmiş ya.
<laughs> Gerçekten.
Yumurta da pişireceğim.
Evet, şimdi giyinelim.
Hadi bakalım giyin.
Ay çok heyecanlıyım Neşeli ya.
Ay sen giyiniyorsun ama ben heyecanlandım ha.
Vay, çok güzelmiş.
Ay çok güzel.
Ya rengini pek beğenmedim.
Bakayım.
Pembe olsaydı. <laughs> Çok güzel.
Yo bence çok güzel.
Bunu beğendim. <laughs>
Ay bakalım daha neler var. Şapkası var mı?
Aa var. <laughs> Çok güzel.
Vay harika.
Evet. Kulaklığı yok.
Kulaklığı olmaz zaten.
Eldiveni var. Aa fırını çıkarmak için.
Aa, fırın, evet çok güzel fırın eldiveni çıktı.
Ah, fırın eldiveni. Oha, sen nereden biliyorsun?
Biliyorum Özgü diyorum ya be. Yemek pişirmeyi seviyorum.
<laughs> Neyse, bundan Maya'ya da bahsettim.
Ne var?
Maya'yla evlenirsen sen pişireceksin yemekleri.
Yo ben sepette hep pişiriyorum zaten.
Ne? Oo,
Evet.
Minik ocağım var benim Özgü.
Yok artık, bak nasıl?
Evet.
Bence çok güzel.
Evet, hadi bakalım.
Şimdi.
Gözündeki şeyi çıkar Özgü. O ne?
Dur, nerede?
O ne kızım?
Kızım ne be?
Takmışın o ne?
Sana ne ya?
Doktor mu olmuştun?
Sana ne lan?
Ne zaman doktor oldun?
Mayayla olmuştu.
Aa, Maya'yla doktor oldun, benimle de şef mi oluyorsun?
Evet.
Yuhu! İyi ki benimle doktor olmadın ha. Ben çünkü yemek pişirmeyi seviyorum.
Niye? Anladım.
Evet, hadi bakalım.
Bak, çanta olarak da bunu takacağız.
Çantası olmaz Özgü, sen bir şefsin ya. Kedi kedi diyorlar. Ben varım ben. Allah Allah.
Aa, bu ne? Mamma mia.
Vay.
Ne?
Artık tescilli bir şefsin. Al bakalım.
Mamma mia.
Al.
Ağla premium şef görünümünü giy, tamam.
Gördün mü? Mamma mia. Hadi evini restoran yap be.
Bak. Bunları Maya <laughs> koydurtmuştu, o yüzden.
Aa, sen sildin mi evini?
Evet, sadece Maya'nın koydukları kutsaldı diye silmedim.
Kıyamadın mı?
Hayır.
Ben de kıyamıyorum. Çok tatlı çünkü. Ne? Tatlı. Neler çıktı? Hadi koy.
Neyse. <laughs> Bu çok uzun bir vakit alacağından sihrimle koyacağım.
Koy bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Ve koyuyorum.
Vay Özgü, ne yaptın sen buraya?
Benim sihir güçlerim olduğunu söylemiştim Neşeli.
Ay aç aç, herkes görsün, gezelim bir.
Açıyorum. Açtım.
Aç. Baştan gezdir baştan.
Neşeli gel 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 gel. Baştan gezdireceğim.
Ay çok çok güzel olmuş Özgü.
<laughs> Evde 4 mevsim.
Hoş geldiniz. Yeni restorantımıza hoş geldiniz.
Evde 4 mevsim yaşanıyor. Bak beyin ağacı bile var.
Vay Özgü, beyinden aç gerçekten. Neyse bakalım.
Gerçekten beyin ağacı.
Hadi bakalım restoran nerede?
Bak denizde masalar falan var.
Ay çok güzel olmuş.
Beğendin mi? Bak burada oturabiliyorsun.
Vay harika olmuş Özgü.
Ayakların suda yemek yiyorsun Neşeli burada.
Çok güzelmiş.
<laughs>
Sen bu fikri nereden aldın?
Gittiğim bir yerden.
Ay çok güzelmiş gerçekten ya.
Bak burada çocuklar için şöyle trambolin var.
Ay bu da güzelmiş. Başka?
Maya'nın yine unicornları, şunu koydum.
Burası çocuklar için mi?
Burası çocuklar için bir bölüm, aynen. Burası çocuklar için.
Hmm.
Yukarı katta bak yetişkinler için.
Aa bakayım bakayım o fırına bakayım.
Burada romantik yemekler yeniyor bak.
Aa pizza alabiliyorsun.
Evet.
Al bakayım.
Aldım.
Bakayım.
Bak.
Vay çok güzel.
Yam yam yam. Ay çok güzel. <laughs>
Yanındaki ne? Pizza şeyi vardı. Bir tane bakayım.
Bak burada süt şeyi var.
Süt de al. Aa yok, içecek bu.
Ha, aynen.
Yanındaki ne? Pizza.
Evet burada kendin...
Ha kek kek.
<laughs> Alalım mı?
Aldım.
Buradan da kek alıyorsun Özgü.
Aynen. Nasıl, beğendin mi Neşeli?
Beğendim. Bir de masa sandalyelere bakayım.
Bak burada da romantik yemekler yiyor. Tam Maya ile senin yerin.
Ay çok güzel.
Ha pardon, Maya ile senin yerin burası.
Bu ne?
Buraya bir ağaç koydum. Ağacı işersiniz diye düşündüm.
Aşk olsun ya. Ben tuvalete yapıyorum ben.
Ay gerçekten mi?
Evet.
Cidden kız gibisin.
Konuşuyoruz herhalde be.
Çok temizsin ya.
Temiziz tabii.
<laughs> Bak burada su kapları, burada mama kapları, burada yataklar ve burada da duş alma yerleri.
Oo. Çok güzel. Petleri de unutmamışsın.
Evet ya, unutmam işte. Beğendin mi?
Çok beğendim. Burası Neşeli'nin yeri olsun. Nasıl?
Tamam, Neşeli Şef'in dükkanı.
Hayır be.
Öyle olmadı.
Neşeli'nin yeri.
Neşeli'nin yeri.
Evet. Tabela az. Neşeli'nin yeri diye. Arkadaşlar bekliyoruz restorantımıza sizleri.
Evet, Neşeli'nin restorantı.
Evet. Çok güzel.
<laughs> Efendim?
Özgü. Bir de fuar gelmiş diyorlar.
Ha evet, geldi okulda.
Ay oraya da bir gidelim ya.
Merak ettin değil mi?
Evet.
<laughs> Tamam gidelim.
Çabuk çabuk. Orada yemek yeri var mı?
Yemek yeri mi?
Evet.
Var.
Hadi gidelim.
Hadi bakalım. Sen orada herkese yemek servis edersin.
Ay ödeyeceğim.
<laughs>
Bakayım oradan da yeni eşyalar alalım mı Özgü? Ne olur be. Ya 40 yılın başında bir şey istedim ya. Sevdiğim şey tek şey bu be.
Ama Neşeli.
Hobim bu benim be.
Of tamam.
Tamam.
Bir de sana göstermediğim bir güncelleme daha var.
Ne?
Bak.
Aa, bunlar ne?
Ve bu senin hareketin.
Vay.
Nasıl bak, bu da benim hareketim.
Aa, Maya bahsetmişti.
Ya.
Evet, çok güzel.
Evet, bu da Vesile'nin hareketi.
Evet demişti. Ama çok ayıp Özgü ya. Niye öyle diyor?
Evet. Bilmiyorum.
O kıza niye öyle davranıyor hala?
Sen Vesile'yi hiç görmedin değil mi?
Gördüm ya.
Ha.
Görmez olaydım.
Niye sevmedin?
Neyse boş ver. Hadi.
<laughs> Allah ve karşında fuar.
Vay, çok güzelmiş. Yemek yerine git.
Bak yemek yeri burası. <laughs>
Al bakalım.
Beğendin mi?
Çok beğendim. Yeni eşyalar alabiliyoruz mu Özgü?
Pizza aldım bak, yiyebiliyoruz. Bak buradan bir şeyler alabiliyorsun.
Ne alıyoruz burada?
Burada cikcik var. Buradan but alıyorsun.
Aa, but alıyoruz. Evet.
Bu arada buradan yeni eşyalar alabiliyoruz.
Hadi alalım. Vay, yumurta.
Yumurta.
Evet, bu malzemeler hep bana lazım olacak. Bunu da al.
Bu malzemeler niye sana lazım olacak?
Çünkü yemek yapacağım Özgü.
Aa, evet yemekler yok, bunlar şey artık mutfakla ilgili değil onlar.
Bunu da al. Ne? Aa.
Ne böyle, buna bir bakmak <laughs>
Bu ne?
böyle şey et kesmek için gösteriyor böyle.
Oo, çok güzel.
Diğeri neymiş, yumurta? Çok merak ettim onu. Ha but.
Bakayım. But.
Evet.
Ay yumurta kartonu.
Başka?
Bir al bakayım yumurtayı.
Aldım.
Bakayım. Kullan bir bakayım. Yumurta kırıyor.
Yedik.
O yedi.
Aa yedi.
Oo, yumurtayı yiyor.
Evet.
Çiğ çiğ yedi.
Aa bak. Aa vallahi yedi.
Vallahi yedi.
Yazık oldu ya.
Ay.
Bu da var ama bu internet fenomeni ama bende çıkmıyor bu ya.
Aa bu ne?
Niye anlamadım.
Senin yerin bu.
Evet.
Burası senin yerin.
Evet.
Niye çık? Aa bas bir bakayım.
Bak.
Orada aynaya mı bakıyorsun?
Hayır, oturuyorsun.
Vay.
Bak şimdi. Bu hastane Maya'nın.
Tamam.
<laughs> Bir saniye bulamadım. Şef yeri senin.
Evet.
Neşeli'nin.
Kesinlikle benim. Acaba bilim yerine kimi koyacaksın?
Bilim yerine büyük ihtimalle Vesile.
Vesile mi?
Aranızdaki en akıllı pet o çünkü.
Ama Özgü ya, bir şey söyleyebilir miyim?
Hı.
Maya benim başımın etini yiyor da bir şeyler icat etmek istiyormuş.
Ne için? Ha biliyorum ya.
Ya çok heveslenmiş be.
Ya ama Neşeli
Bir şey icat edeceğim, bir şey icat edeceğim deyip deyip duruyor ya.
<laughs> yazık ya.
Vallahi.
Eder de yani olmaz.
Neyse artık senin kararın, ne yapayım?
<laughs>
Özgü'ye söyle, Özgü'ye söyle deyip deyip durdu be.
Ya Neşeli yapabileceğim bir şey yok. Üzgünüm.
Neyse. Ne yapalım?
Ya.
Üzülsün.
<laughs>
Ağlıyor. Haberin olsun ha.
Bir şey diyeceğim.
Çok üzülüyor çok.
Sana bir şey dedi mi?
Ne?
Maya sana bir şey dedi mi? Böyle cennetle ilgili.
Evet Özgücüm. Dalga geçti sağ ol. Hadi aç.
<laughs> Yemeyeceğim.
Aç aç.
Ama aç.
Ya aç be. Aç Özgü.
Üf, tamam ya.
Merak etmiyor musun? Aç.
Ay inşallah kartopu çıkar.
Ay ne çıkacak acaba?
Sen tatmazsın kartopunu ya. Sana ne olur?
Kim o be?
Boşa açıyorum.
Aç.
Aa, ne çıkacak?
Ay çok heyecanlandım.
Ne? Aa!
Vay bu ne? Aman tanrım Özgü. Ay Allah korusun ne oldu be, bu ne?
Manyak mısın Neşeli? Oha çok güzel.
Ay korktum ya, hem güzel hem biraz ilginç.
Oha sanat.
Aman tanrım cesurmuş. Acaba kız mı erkek mi ya?
Aa, çok güzel. Ay hayran kaldım.
Ay ben de ya.
Şimdi sen konuşamayacaksın buna basınca.
Ay Özgü dur basma. Dur Özgü bak.
<laughs>
Bak benim için de açacaktın, söz verdim be.
Ya tamam açacağım be sus.
Tamam hadi.
Of. Çok güzel bir kedisin sen ya.
Ay gerçekten ya. Hayran kaldım.
Ay.
Özgü sakın Maya'ya bunları söyleme.
Ay cidden. Lady'ye de söyleme. Lady kendinden.
Yok yok söyleme gerçekten.
Çok güzel buluyor.
Ama gerçekten çok güzelmiş ya.
<laughs> Evet.
Bu ne ya?
Aramızda kalsın abi, sen de söyleme.
Ay gerçekten aramızda kalsın.
<laughs>
Bir de kediymiş. Vallahi Maya benim tırmalara.
Evet. Şimdi wow, arkadaşlar çok küçük ya. Neyse Neşeli'yi çıkarayım da bir tane onun için açacağım. Çünkü o çok güzelsin sen.
Neşeli?
Ay ne oldu ne oldu?
Ay çok güzel. Yalnız bunun gözaltı kırışıklıkları var, fark ettim.
Ama çok güzel Özgü ya. Her yeri kırışık olsa ne olur? Güzel yani.
Evet alıyorum.
Al.
Aa, 8.000 liraymış.
Ay al al.
Neyse aldım.
Ne var Özgü be?
<laughs> Ya tamam aldım ya.
Pintilik yapma. Hadi. 40 yılın başı gelmiş bak. Gidecekmiş.
Tamam alıyorum.
Hadi benim için aç.
Açıyorum. Açıyorum.
Aç.
Ah kartopu lütfen kartopu Allah'ım.
Aç bakalım.
Ne olur kartopu çıksın. Açıyorum ve...
Ay ne çıkacak acaba?
Vay!
Vay!
Kartopu.
Özgü kardan adam çıktı sana. Aa! Özgü.
<laughs> Gerçekten kardan adam çıktı.
Özgü bu da cesur ha. Senin petlerin hepsi cesur çıkıyor.
<laughs> Oha.
Ay çok güzel.
Çok güzel.
Özgü ya.
Ha.
Bir tane daha mı açsak be?
<laughs> Ya bilmiyorum Neşeli, çok güzeller.
Ay çok güzeller ya. Ay Özgü bunlar konuşur mu?
Ay konuşur bence.
Bence de çok özeller çünkü.
Konuşur. <laughs> Çok güzel.
Ay Maya'ya söyleme ha.
Neyse ben seni kapatıyorum, yine gidiyorsun.
Kapat, bir tane daha açacağız ha.
Çok güzel.
Tamam hadi.
İyi tamam. Aa arkadaşlar ay tipe bak. Ya çok güzel. Bayağı bir beğendim. Neyse Neşeli'yi çıkarayım da. <laughs> Neşeli.
Ay Özgü hadi bir tane daha alalım. Ay bağımlılık yaptı bende ya.
Ay. Ay evet gerçekten bende de bağımlılık yaptı. İlk defa ben de almak istiyorum arda arda.
Ay gerçekten çok güzel.
Açıyorum.
Aç.
Ay çok güzel Neşeli ya.
Ay bayıldım.
Ben de Maya'ya söyleme abi.
Harika. Ay sen de söyleme ha.
Lady'ye de söyleme.
Ay bence de.
Tamam.
Aç hadi.
Açıyorum. <laughs> Ay, ne çıkıyor?
Aç bakalım.
Ya.
Aa Özgü.
Hı.
Tüh. Neyse ya.
Ya acaba son bir tane daha mı açsak? Son. Ha ben kiminle konuşuyorum ya Neşeli? <laughs> Neşeli.
Özgü ya üzülme be. Bir tane daha mı açsak be?
Ben de onu diyordum ya, biliyor musun?
Ay hadi aç aç aç.
Tamam son bir tane daha.
Tamam son bu.
Ay, ya bağımlılık yaptı ya.
Ay gerçekten Özgü ya. Bundan 10 tane açmak istiyorum ben.
Ya ben sonsuz açmak istiyorum Neşeli.
Ay hadi aç.
Hadi aynı şey çıkmasın lütfen.
Ay lütfen hadi çok güzel bir şey çıksın.
Hadi. Hadi.
Aç bakalım.
Hadi evet.
Ay ne çıkacak acaba? Aa aynısı çıktı.
Aa, ciddi bu sefer.
Aa bu sefer ciddi. Aa Maya da ciddi ya.
Evet.
Maya hiç ciddi değil Özgü ya.
<laughs> Evet ben de onu.
Niye ciddi? Kişilik ciddi ama bir kere ciddi olduğunu göreyim dişimi kıracağım ben.
Ya. Gerçekten.
Neyse hadi. Maya söylemezse.
Tamam.
Tamam.
Ya çıkan petleri bir inceleyelim mi?
Hadi inceleyelim.
Ay çok güzeller.
Ay ne çıkmıştı Özgü ya.
Bak şimdi.
Bakayım.
Ay çok güzel ya.
Sende de maşallah Özgü ne pet var be.
Bu arada Halloween güncellemesinden.
Aa evet.
Woo!
Cadılar Bayramı.
Evet.
Vay.
Ay çok güzel.
Bence en güzel petin o Özgü yani. Şimdi yalan söylemeyeyim.
Evet.
Oo, o da yılbaşı güncellemesinden.
Aa evet.
Kardan dostmuş.
Kartopu da şu.
Aa, o kimdi Özgü?
Ha, ben sana kartopunu söylemedim. Kartopu benim en sevdiğim petti. İlk sen konuşmuştun biliyorsun.
Evet.
Senden önceki en sevdiğim petti ama ta ki...
İlk özel petin miydi?
Evet.
Aa, çok özel. Nerede şimdi?
Ta ki Örümcek Ceza videosuna kadar sattım.
Ne? Sen onu sattın mı? Bir dakika, bir dakika.
Sattım.
Sen ilk özel petini, ilk sevdiğin, canına can kattığın petini sattın mı? Senden her şey beklenir. Sana güvenim sıfırlandı.
Ne? Hayır ya.
Sen beni de satarsın ya.
<laughs> Maya'nın çocuk haline bak.
Ay çok şirin ya canım benim. Aa Özgü, Lady'yi biraz daha büyütsen diyordum.
<laughs>
Çocuk kalmış da. Neyse.
Vesile de çocuk Vesile çok tatlı bence.
Aha. Tamam hadi gidelim.
Tobias nasıl?
Tobias güzel.
Ya Kardan Dostu çok güzel ya.
Evet, Kardan Dost'la renkli kedi muhteşemmişler.
Bak şimdi renkli arkadaşlar kıyaslama yapıyoruz. Renkli kedinin bebekliği mi yoksa Maya'nın bebekliği mi?
Mayam tabii ki ya. Ama aslında renkli kedi de iyiymiş be.
Söyle. Kimse duymayacak Maya. Neşeli. Kimse duymayacak.
Vallahi söylersen var ya ağzını burnunu kırarım kızım senin ha.
Hı hı. Yok söylemeyeceğim.
Vallahi ben de senin sırrını söylerim.
Sırrım söyle.
Vallahi söylerim.
<laughs> Neresi?
Herkese söylerim. Bangır bangır bağırırım.
Peki.
Cazgırlaştırma beni.
Tamam bak. Hangisi bu mu?
Renkli kedi daha güzelmiş.
<laughs> Bence de. Bak Lady mi bebekken daha güzel yoksa Maya mı?
Maya tabii ki ya.
Lady daha güzel.
Yok yok Maya.
Hayır Lady daha.
Ben Maya'yı beğeniyorum. Ama renkli kedi daha güzelmiş. Neyse.
<laughs> Ya böyle olur neyse.
Hadi bakalım. Neyse. Benim bebekliğim nasıldı Özgü?
<laughs> Açayım mı?
Sence? Aç bir bakalım.
Beğenecek misin bakalım kendim bebeklerini.
Bakayım.
Bu da albüm arkadaşlar. Her hayvanın bebeklerini çekiyorum.
Ay ne kadar şirinmişim ya.
<laughs> Ben senin erkek olacağını hiç tahmin etmezdim.
<laughs> Ne diyorsun Özgü ya?
<laughs> Kıza benziyorsun.
Sen beni kızım diye mi seviyordun?
Evet.
Yazıklar olsun sana, yazıklar olsun.
Hatırlamıyor musun? <laughs> Yazıklar olsun.
Neyse. Kızım kızım diyordun zaten.
Neyse. <laughs>
Hatırladım. Hatırlamaz olaydım. O gün hafızamdan silmiştim. Neyse.
Neyse veda edelim mi artık?
İyi, veda edelim bakalım.
Tamam gel burada veda edelim. Evet arkadaşlar ben bugün gidiyorum.
Özgü. İki tane daha açalım mı ya? Videoyu bitirdikten sonra.
Neşeli. Ay bilmiyorum.
Ay kararsız kaldım.
Of.
Bakayım kaç elmasın kalmış.
Ben de.
Ay Özgü ya.
Açmayalım. Evet.
Neyse neyse tamam. Açma açma.
Evet.
Elmasın biter biter benden bilirsin.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Maya'yı satmıştım biliyorsun ha. Elmasını bitirdi diye.
<laughs>
Vallahi sen çok değişik bir insansın. Seni bazen tanıyamıyorum.
Benim bugün.
Neyse tamam.
Evet arkadaşlar.
Boş ver ya. Tamam.
Neşeli bak yine cennete gönderirim.
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Aa, bu arada beyaz kedinin daha güzel dediğimi sakın söyleme Maya'ya.
Beyaz kedi ne alaka Neşeli? Beyaz <laughs> renkli kedi, tamam.
Beyaz kedi miydi o, renkliydi. Tamam. Yani daha çok beğendim ya Maya'dan.
<clears throat> Tamam.
Aman ha bak. Sakın.
Yalnız üstünde durmasam mı diyorum.
Hayır hayır.
Zaten <laughs> söylemeyeceğim varsa da söylerim de.
Yani bir şey diyeceğim.
<laughs> O yüzden dedim.
Hayır hayır bir şey diyeceğim. İleride milerde küseriz müseriz. Bozuşuruz falan, aramız bozulur. Sakın ha. Maya'ya falan söyleme ha.
<laughs> Evet arkadaşlar, ben bugünkü videom bu kadar.
İyi görüşürüz hadi.
Burada ben sizi kanalıma abone olmayı, yorum atmayı unutmayın.
Bay bay.
Size veriyorum. Hoşçakalın.
Öf ne konuştun ya.
Bay bay. Ya ne neşeli ya.
Ama.